Hepinize ertesi günden selamlar dostlarım. Okulumdan çıktım şimdi. Sabah dersine gitmedim. Öğleden sonrakine gittim. Şimdi de dedik bir kızlarımla bir çay kahve bir şeyler içelim ayol dedik. Dışarıya çıkamıyoruz. Ne zamandır bir şeyler yapamıyoruz. Öyle. Bugün biraz beynimi kullandım da öğleden sonraki derste biraz ayık değilim şu an. Bir de kahve içmem lazım. <laughs> Ben bir bağımlıyım. Dostlar şimdi Watsons'tan alışveriş yaptım. Orada da ablalar çekiliş yapıyorlarmış. Dediler ki arkadan bir ürün alırsan çekilişe katılabilirsin. Ben ilk başta şey zannettim. Şu işte bir çekilişe katılıyorsun, sana şu kadar ürün veriyoruz falan filan var ya. Öyle bir şey sandım. Değilmiş. Küçük küçük kağıtlara yazmışlar ürünleri. Onlardan seçiyorsun. Ben de seçtim. Tarak kazandım ya. Kısa günün kârı. Şimdi AVM'ye gidiyorum. Kızlar oradalarmış galiba. Onların yanına. Öyle. Dostlarım selamlar. Kızları bekliyorum Sükunet'le. Biz yılbaşı çekilişi yaptık da herkes hediyelerini alıyor bugün. Onları bekliyorum. Kahve içmem lazım. Çünkü şu an iyi değilim. Onlar da biraz geciktiler. Bekliyorum işte öyle. Ama biraz daha otursam beni kovacaklarmış gibi hissediyorum. <laughs> Arkadaşlar kahvemi döktüm biraz ama susun, ses etmeyin, estetik. <laughs> Ya şey <laughs> sen Zeynep dök.
Oğlum normalde elimize almamız gerekiyordu, neyse.
Suda dök.
Hepimize özenmiş abi.
Evet.
At at bir şey olmaz.
Bir tane mi yaptım?
Aa, <laughs> çok güzel.
Annem.
Aa. Arkadaşlar AVM'yi biz kapattık galiba. Kaç saattir içerideyiz bir fikrim yok. Hediyeleştik, kahvemizi içtik, dolandık ettik. Şimdi de artık yurda gitme zamanısı. Gecenin kör vakti oldu. Bu kızlar sokakta ne yapıyor derler. Biz de deriz ki size ne? Bu kadar.
Birine gönder.
Dostlarım selamlar. Yurda varıldı. Şimdi çayımızı içiyoruz. Yorgunluk bünyemizi zühür etmiş durumda. Dün sizi kapatmayı unuttum bu arada. Dün film de önermedim. Yapacak bir şey yok. Bugün önereceğim. Bu filmi önereceğim. Grinch'i zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Bu da yenisi. 2018'de falan çıkmış herhalde. Çok bilmiyorum. Noel'i yok etmeye çalışıyor ama bu seferki planı farklı. Noel Baba kılığına girerek bunu yapmaya çalışıyor falan. Güzel bir konusu var. Hazır yılbaşı da yaklaşmışken gidin izleyin. Dün Christmas'tı bu arada. Biz Christmas'ı değil yılbaşını kutluyoruz. Bu ikisinin arasındaki ayrım bilin artık. Her yılbaşı aynı muhabbeti dinlemekten ben çok sıkıldım. Tamam mı? Bu kadar. Kendinize de çok iyi davranın. Kimseye kafanızı takmayın. Hoşçakalın.